Şehit Polis Ahmet Yaşar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz yaptıkları proje kapsamında iki bin yirmi iki Teknofest yarışmalarına katılmak üzere e, projeleri ilk önce kabul gördü. Daha sonra da okulda aracımızı yapmaya başladılar. Öğrencilerimizin büyük emeği, öğretmenlerimizin büyük emeği var. Öğrencilerimize fırsat verildiğinde, Türk gencine fırsat verildiğinde, imkan tanındığında neler yapabileceğini biz bu projede yakından görmüş olduk. Ee, burada Gençlik Merkezi ile birlikte yapılan bir proje ortağımız da onlar. Bu anlamda öğrencilerimizi, okulumuzu destekliyoruz. Ee, her öğrencinin, her insanın farklı yetenekleri olduğu bilincinde olarak bu yetenekleri açığa çıkarma yerleri olarak da özellikle okullarımız, meslek liselerimiz daha önemli bir konumda. Biz de bunun bilincinde olarak öğrencilerimizin yaptığı bu çalışmaya elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Bütün öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi tebrik ediyorum.
Okul müdürümüz ve sekiz öğrencimizle beraber iki bin yirmi iki Teknofest elektrikli araç yarışlarına gidecek arabamızı hazır hale getirdik. Arabamız şu anda yürür vaziyettedir. Te-, test sürüşlerimizi tamamladık. Teknofest yarışmasının gününe kadar da eksiklerimizi tamamlayacağız ve arabamızda daha da geliştirmeleri yaparak Teknofest yarışlarına katılacağız.
İki ay gibi, iki buçuk ay gibi bir süremiz oldu. Malzemelerde gerek okulumuzdaki hurda malzemeleri kullandık. Diğer malzemeleri ise sanayideki aldık.
Arkadaşlarım ve öğretmenlerimle beraber iki aydır bu araba için uğraşıyoruz. iki bin yirmi iki Teknofest elektrikli araç yarışlarına katılacağız. Amacımız elektrikli araç sistemine katkıda bulunmak, tecrübe kazanmak.